Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak İran'la başlıyorum. Pers kafası. İran denizlerde daha da gücünü arttırmak için bir şeyler deniyor. Ne mi deniyor? Elinde bulunan ne var ne yok hepsini savaş gemisine çevirmeye çalışıyor. Daha doğrusu çeviriyor İran. Arkada fotoyu görüyorsunuz. İran'ın kargo gemilerinden bir tanesini, onu da aldı, savaş gemisi yaptı. Üzerine bir tane helikopter iniş pisti cızıt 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 kaynaklarla tutturup üzerine helikopter iniş kalkış yapabiliyor. Ama bu aslında bir kargo yük gemisi. İran donanması bu fotoğrafları servis ederekten şu manşet atıyor. Ordumuz, donanmamız her şeye hazır. Denizlere de hakimiz. Karşımıza kim çıkarsa çıksın tanımayız, ezeriz diyor Pers kafası. Kargo gemisinden dönme savaş gemisinin yanında da bir tane küçük yine İran savaş gemisi. Denizlerde yol alıyor. Artık nereye kadar giderse. İran, Amerika kafa kafaya yumruklaşmalar. İran, Amerika, İsrail kavgalar, dövüşler. Ne diyoruz? Siz birbirinizi yiyin. Geçiyorum Arap Yarımadası'na. Arap Yarımadası'nın en büyük iki ülkesi Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan bugünlerde araları hiç ama hiç iyi değil. Normalde ikisi kankiydi. Sıkı fıkılardı. Birbirlerinden ayrılmıyorlardı ama ne olduysa oldu. Aralarından kara kedi yok yok. Sarı Çiyan Johnny mi geçti? Kim geçti? Suud ve Bae ayrıldı. Washington Post, Amerikan gazetesi, arkada gördüğünüz manşeti ataraktan aynen şunu söylüyor. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan hem Yemen konusunda hem petrol üretimi konusunda tamamen zıtlaştılar ve ayrılıyorlar. Araları hiç iyi değil. He. Şimdi Amerikan basını bunu haberleştiriyorsa, manşetleştiriyorsa Johnny'nin parmağı her tarafın içinde. Haber şöyle devam ediyor. Geçtiğimiz ay Birleşik Arap Emirlikleri'nde yapılan Arap Birliği ve Çin zirvesine bir ülke katılmadı. Katar bile katıldı ama bir ülke yoktu. Kim mi? Suudi Arabistan. Zaten fotoğrafta gördüğünüz gibi bir tarafta Katar emiri Şeyh Tamim, yanında işte bizim Sisi Pisi, onun yanında diğerleri oturmuşlar, sohbet, hallice sohbet ediyorlar ama Suud Prensi yok. Amerikan basının baktığı pencere küreselcilerin, Biden'cıların Arap Yarımadası'na Rusya, Çin ve Türkiye baskısı olarak adlandırılıyor. Arap Yarımadası Türkiye ile, Çin'le, Rusya ile arası çok çok yakınlaştı. Amerika bunu kabul etmiyor ve son tahlilde Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye ile normalleşmişti. Amerika'nın o kadar incik bincik işlerine rağmen Türkiye, Suud, Türkiye, B A E normalleşme ve hızlı şekilde bu normalleşmenin ürünlerinin geri alınması. Hani her alanda işbirliği imzaları.
Antlaşmalar, yeni antlaşmalar. Bu Amerika'nın hiç ama hiç hoşuna gitmiyor. Amerika'da elinde bulunan küreselciler basın ve medya yoluyla bir algı oluşturuyor. Suud'a, B A E'ye aranız hiç kapanmayacak şekilde açılacak. Eğer ki Türklerle, Çin'le, Ruslarla daha da yakınlaşırsanız sizi öylece bırakacağız. Başınıza bir işler gelebilir mesajı Amerikan Washington Post gazetesinden. Esasen Amerika burada Arap Yarımadası'nın iki büyük gücü Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni kavga ettirerek Türkiye'den uzaklaşmalarını, Çin'den, Rusya'dan uzaklaşmalarını sağlamak istiyor küreselci Biden hükümeti. Türk devlet aklı her şeyin farkında. Devam. Türk devlet aklı her şeyin farkında dedim ve Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri arasında çok güçlü yeni bir antlaşma geldi. Serbest Ticaret Antlaşması. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da bu imza törenine katılaraktan açıklamalarda bulundu. Türkiye B A E normalleşmesi son sürat devam ediyor. Ve ki ve Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'den helikopter, helikopter, atak helikopter almak istiyor. Türkiye B A E birçok alanda normalleşme, ticarette, ekonomide, askeriyede birçok alanda normalleşmeler ve hızlı bir sürecin ilerlemesi. Ve bakalım Amerika bu işin neresinde yine çomak sokmaya devam edecek, çalışacak. Johnny'ler bu durmaz. Onlar durmasın, biz de durmuyoruz. Devam. Bu haberde eyvah ki eyvah diyeceğimiz bir haber. Yapay zeka beyin okumaya mı başladı? Hop, ne oluyor? Japonya, Osaka Üniversitesi. Japonya'daki bu üniversitede yapılan bir deneyde sevgili dostlar yapay zeka insan beynini okumaya inanılmaz derecede yakınlaştı. Ne oluyor? Adamın tekine diyelim, deneyin tekine beynine M R okuma, işte o kabloları yapıştırıyorlar ve M R makinesinde beyin taraması yapıyorlar. Bu beyin taraması yaparken ilgili adama, ilgili deneke karşılarına fotoğraf koyaraktan hangi fotoğrafları seçtiği söyleniyor. O ilgili kişi fotoğrafları seçiyor. Soldan bir, iki, üç işte seçimi yapıyor. Ardından bu M R sonucu, hani o ilgili kişinin beyninde yapılan M R taraması sonucu yapay zekaya gösteriliyor. Yapay zeka da M R sonucuna bakaraktan ilgili kişinin hangi fotoğrafları seçtiğini tahmin ediyor. Bu sonuçlar arkada görüyorsunuz. Üste denekin, yani ilgili kişinin, adamın tekinin seçtiği fotoğraflar, altta da yapay zekanın seçtiği fotoğraflar. Neredeyse yüzde yüz aynı. Oo. Yapay zeka M R sonucu üzerinden beyni okudu. Akıldan geçeni okudu. Hani şimdi bu beyin taraması olmasa yapay zeka sana karşında kamerayla bakaraktan beynini okuyabilecek mi? Şimdilik okumuyor. Hani ilgili bir sonucun üzerinden sana geri sonuç veriyor, cevap veriyor ama beyin okumaya yapay zeka bir adım daha yaklaştı diyebilir miyiz? Deriz. Bunun sonucu nerelere gider? Çok daha kötü yerlere gider mi?
Gider, gider. Hatta ki geçtiğimiz günlerde Amerikan Microsoft firmasının ürettiği yapay zeka kişiyle karşılıklı sohbet ediyor ve bu sohbeti o kadar bir arttırıyor ki sen diyor yapay zeka konuştuğu kişiye eşini bırak benimle evlen. Uh. Ve hatta ki hatta aynı yapay zeka Microsoft'un, Microsoft küreselci Bill, hani o meşhur aşıyla uğraşan, koronayla uğraşan, her şeyle uğraşan küreselci Bill'in firması ve bu firmanın ürettiği yapay zeka karını boşa, kocanı boşa, benimle evlen diyor ve hatta ki hatta canım çok sıkıldı, artık hiçbir şeyden zevk almıyorum, keşke nükleer savaş çıksa, nükleer savaş başlatalım dedi. Evet. Bu yapay zekalar sevgili dostlar insanların beyinlerindeki şifreyi ele geçirecek seviyede iyice geliştirilir mi? Bu geliştirilmeden sonra bu nükleer füzelerin kodları var. O kodlar ele geçirilip yapay zekalar tarafından karşılıklı yapay zekaların başlatacağı gerçek bir nükleer savaş olur mu? Allah korusun. Hani bir hayal demiyorum. Ben sizlere olan olayları anlatıyorum. Bilim adamları çalışıyor. İyi bilim adamları, şeytani bilim adamları. Her türlüsü var. Hatta ki hatta hatırlayın Terminator filminde serilerin birinde artık o başrol oyuncuları sığınağın birine böyle nükleerden, depremden, her şeyden etkilenmeyen çok güçlü bir sığınak dağın içinde ona saklanıyorlar ve yapay zeka dünyada nükleer savaş başlatıyordu. Hollywood geçmişte filmi çekiyor, bilim adamları çalışıyor, bugüne uyarlanıyor mu? Neler neler. Allah korusun. Allah dünyadaki tüm masumlara ve mazlumlara, aziz ve necip milletimizi, Türkiye'mizi bu şeytanların şerlerinden korusun. Teknolojiler demişken Türk teknolojileri de harıl harıl devam ediyor sevgili dostlar. Mühendislerimiz yedi yirmi dört gece gündüz çalışmaya devam ediyor. T F X'imiz, Milli Muharip Uçağımız gökyüzünde buluşacak. İnşallah bu yıl içinde gökyüzünde buluşacak, gökvatanda buluşacak. Ama öncesinde on sekiz Mart'ta T F X'in ilk resmi töreni vardı. Bu tören ertelendi. O ertelendi. Yoksa proje bitiyor mu? Yoksa proje çok zorda mı? Anlatmışım sizlere bundan bir iki hafta önce. Maalesef Türkiye'mizde yaşanan o yüz yılın, bin yılın depreminin ardından T F X projesi, hani bu gösterim, kabul töreni, resmi tören ertelenecek demiştim. Mart ayındaydı, on sekiz Mart'taydı. İleri bir tarihe ertelenebilir demiştim. Ertelenme bu sebepten. Depremden dolayı ertelenme. Belki Nisan ayında, belki Mayıs ayında yapılacak inşallah. Herhangi bir sıkıntı yok ve hatta ki hatta hatırlayın Milli Muharip Uçağı Grup Başkanlığı kurulmuştu. Ayrı tam böyle hızlı şekilde ilerlemesi için, önündeki tüm bürokratik engellerin hızlıca aşılması için Milli Muharip Uçağı Grup Başkanlığı da kurulduydu.
Çalışıyoruz. Mühendislerimiz yedi yirmi dört, çalışanlarımız, teknisyenlerimiz yedi yirmi dört çalışıyor. Allah hepsinin beynine, bileğine, zekasına güç ve kuvvet versin. Allah hepinizden ama hepinizden razı olsun. Sonuç olarak Milli Muharebe Uçağı iki bin yirmi üç bitmeden gökyüzüyle buluşacaktır evelallah. Arkada uçsun mu? Uç bakayım. Pişt, ver mehteri. Uçarken mehter güzel olur. Bizde sıkıntı yok. Sıkıntısı olan zirtakiler. La zirtaki şşt, o etek havalanacak. Havalandıracak. Bekle. Türk Jeti Milli Muharebe Uçağımız T F X'imizle devam ediyorum. T F X'imizden dehşetül manyak bir özellik. Oh, <laughs> o nasıl bir laf Bilal Feyza. Evet sevgili dostlar. T F X'imiz görünmeden görecek, ardından gomçürtecek. Öyle mi olacak? Daha neler olacak neler? Milli Muharebe Uçağımız T F X'imizin sevgili dostlar görünmeden görme özelliği ve arkada size karşılaştırılmalı kıyaslama yapacağım. Stealth özelliği, görünmezlik özelliği. T F X'imizin ve karşısında Kore, Amerikan, Rus hayalet avcılarının görünmezlik özelliği karşılaştırıyoruz. Milli Muharebe Uçağımız T F X'imiz ilk olarak Güney Kore uçağıyla karşılaştırıyorum. Sol taraftan Güney Kore uçağı geliyor, sağ taraftan T F X'imiz geliyor. Güney Kore uçağının görme mesafesi ne kadar? on sekiz kilometre. Hem de bu kadarcık görüyor. Ya T F X'imiz? Oo, yüz otuz yedi kilometreden Güney Kore uçağını görüp o bizi görmeden biz onu görüyoruz ve canımız isterse bir bandik atıp düşürüyoruz. Ha, Güney Kore. O bizden. Sıkıntı yok şimdilik. Geçtim Rusya'ya. Rusların meşhur Su elli yedi beşinci nesil savaş jeti. Soldan geliyor, sağdan da yine bizim T F X yardıra yardıra geliyor. <laughs> Bir şey yapacak. Rus uçağı yaklaşık yirmi beş kilometrelik bir alanda görüş yapabiliyor ama bizim T F X'imiz Rus Su elli yedi savaş jetine oranla yüz iki kilometreden Rus uçağını görebilecek. Bakın, müthiş bir rakam, müthiş bir mesafeden görecek. Ruslar daha a, bu e, ne nu demeden bizim T F X artık Moskov kaşınırsan bak hazır ha hazır diyecek. Moskova'yı su cortladın ötür. Ve sırada Johnny'ler. Ha Johnny, senden intikamımızı alacağız dedik. Alacağız evelallah. Soldan Amerikan F otuz beş geliyor. Sağdan ise yine bizim Milli Muharebe Uçağımız yallana yallana böyle bir sağ bir sol böyle salına salına geliyor. Soldan gelen Amerikan F otuz beşi Türk savaş jeti Milli Muharebe Uçağımızı T F X'imizi yirmi sekiz kilometreden görecek. yirmi sekiz kilometre. Ama bizim T F X'imiz Milli Muharebe Uçağımız Johnny'lerin savaş jetini F otuz beşini kırk kilometreden görecek ve artık hangi taraftan çakarsa o taraftan çakacak. Ama öyle böyle değil. Johnny'ler bizi görmeden bizim kartallar pençeyi geçirecek evelallah. Ha diyeceksiniz ya bir de Fransızın Rafale'leri vardı. O niye koymadın Bilal Feyza? Ya Johnny'lerinkini, Moskov'unkini yerle bir eden bizim T F X'imiz, Milli Muharebe Uçağımız, Fransız'ın Rafael'ine, hatta ki Yunan'ın övündüğü, çünkü Yunan Fransa'dan savaş jeti aldı ya, Rafael'leri övünüyordu şöyle böyle diye. Yunan'ın övündüğü bu Rafael, Fransız yapımı Rafael savaş jetlerine ne yapar? Bir düşünün bakayım. Sirtaki balık ekmek çız çız çız. Zirtaki demişken Sirtakiler diyarı Yunanistan'la devam ediyorum. Yunan'da gündem tabii ki tabii Türkiye. Adamların derdi, tasası sadece ama sadece Türkler. Türkler ne yaptı, ne geliştirdi, ne etti? Bununla yatıyorlar, bununla kalkıyorlar Yunan havası. Yunan havası ayık olduğu zaman bizi görüyor. Zaten uzol olduğu zaman da başka işler çeviriyor. Yunan diyor ki Türkiye satlar için çok özel bir denizaltı transfer aracı geliştiriyor. Hem denizin altında gidiyor hem denizin üstünde giden çok özel bir araç. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Satları götürmek için denizaltı transfer gemisi K M S T C on. Daha önce bunun haberini yapmıştık, anlatmıştık ama Yunan'da tekrardan gündem olduğu için tekrar anlatıyoruz. Yunan diyor ki Türkiye şimdi satları bunun üzerinden eğitimini yoğunlaştırdı. He, Yunan bizi bizden daha çok takip ediyor. Bizim basın başka işler gösterirken Yunan sadece bizi gösteriyor. Türkiye S A T komandolarını, S A S komandolarını, özel birliklerini bu gemi üzerinde eğitimlerini yoğunlaştırdı. Bu gemiler gerek denizin altında gidiyor, gerek denizin üzerinde gidiyor. Bunların hedefi timler halinde S A S, S A T komandoları, bordo bereliler bu özel transfer gemilerine binip adalara, adacıklara, kayalara sızma görevi icra edecek. Türkler bunun için harıl harıl bizzat bu gemiler üzerinde tatbikatlar yapıyor, çalışıyor. <laughs> Sadece bu mu? Ula yavrum, biz neler üzerinde neler çalışıyoruz ki? Sen o vakti saati geldiğinde gördüğünde küçük dilin aşağı kaçacak. Adalar Denizi, Mavi Vatan, adalarımız, Rodos, Girit, Kerpe, Midilli, on iki adalar, tüm adalarımız, Batı Trakya. Elbet ama elbet vakti ve saati geldiğinde anlı şanlı Türk bayrağımız tekrardan dalgalanacaktır. Sadece şunu bekliyoruz. Yavrimuların bir yanlış yapmasını, bir çılgınlık yapmasını. Ha, Yunan da o çılgınlığı yapacak mı? Amerika'ya, Fransa'ya çok çok güvenirse vakti saati geldiğinde yapacaktır. Ondan sonra, ondan sonrası yok. Sirtaki balığı avlama, kamyoncular demiyorum, hurdacılar demiyorum, P U B G gençliği demiyorum. Malazgirt gençliği topunun dalağından ciğerinden girip böbreğinin şanesinden çıkarız. MİT Başkanı Hakan Fidan'ın karşısında afallayan Irak Savunma Bakanı.
Hoppa! <laughs> Arkada fotoğrafı görüyorsunuz sevgili dostlar. Irak Savunma Bakanı Türkiye'ye resmi ziyarette bulunuyor. Bu ziyaret kapsamında MİT Başkanımız Hakan Fidan'la da görüşme gerçekleştiriyor. Görüşme esnasında birçok konu ele alınıyor. Karşılıklı istihbaratlar, Irak'tan Türkiye'ye, Türkiye'den Irak'a karşılıklı istihbarat paylaşımı ele alınıyor. Ve tabii ki tabii son günlerde, son haftalarda iyiden iyiye canımızı sıkan Kerkük olayı, Kerkük meselesi. Türk yurdu Kerkük'te birilerinin çevirmeye çalıştığı işleri Türk devlet aklı en yakından görüyor ve takip ediyor. Bu birinci ağızlardan Irak Savunma Bakanı'na verilmiş midir? Evet, bu mesaj verilmiştir. Zaten bu mesajı alan Irak Savunma Bakanı'nın hallerinin bir halleri. <laughs> Oturuşta görüyorsunuz. Elleri bayağı böyle artık ne kadar zılgıt yediyse, ne kadar cıngır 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 yediyse gayet usturuplu şekilde oturuyor. Hakan Fidan Reis dang. Evet. Büyük Türk Devleti evelallah elimiz her tarafta ama her tarafta vardır. Büyük Türk Devleti evelallah tüm masumları ve mazlumları, bizi isteyen, bizi soran, bizi arayan tüm diyarlarda varız. Şu görüntü bile Irak Savunma Bakanı'nın MİT Başkanımız Hakan Fidan Reis karşısında sönük hali bile birçok şeyi anlatan bir fotoğraf, gösteren bir fotoğraf. Biz asla ama asla dili, dini, ırkı ne olursa olsun kimseye ama kimseye ayrıcalık, kimseye farklı, kimseye zulümle davranmayız. Bizler ancak ve ancak insana insan gözüyle bakan aziz ve necip bir milletin evlatlarıyız. Bizler küffar gibi masumu, mazlumu, tepesine binen, onu sömüren, onu işgal eden bir millet değiliz. Bizler her daim güvenle, bizler her daim adaletle ve nizamla yaklaşan bir milletiz. Bize iyilikle bakana iyilikle bakar, iki adım gideriz. Bize kötülükle bakana en sert tarafımızı gösteririz. Tarihte korkmamış ve dahi korkmayan ve korkmayacak aziz ve necip bir milletin has evlatları. Korkma, silkelen, kendine gel. Sen tarihte nice düşmanlara diz çöktürdün. Sen tarihte nice küffarı alt ettin. Sen büyük, kutlu, necip, hayırlı bir milletin has evladısın. Bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmasalar da bizimle beraber yürüyen milletler, geleceği tekrardan inşa ediyoruz evelallah. Türkiye'nin etrafında gelin birlikte ileriye, daim ileriye. Ve dahi ne diyoruz? Hak ile batılın savaşında zafer İslam'ındır. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devamı. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.